Yusuf Suresi yüz dördüncü ayeti kerimesi. Halbuki sen bunun için peygamberlik görevini ifa için yani onlardan bir ücret istemiyorsun. Peygamberler Allah Teala'nın emrini insanlara anlatırlar. Yani elçiler. Bunlar Rabbimizin emrini insanlara anlatırken onlardan herhangi bir ücrete tabi tutmazlar. İnsanları herhangi bir ücrete tabi tutmazlar. Bunun için peygamberler benim ücretim Allah'a mahsustur derler. Evet. Kur'an alemler için ancak bir öğüttür diyor. Kur'an alemler için ancak bir öğüttür. Şimdi bunu şöyle söyleyelim. Ee, Yusuf Suresi efendim yüz dördüncü ayet sonu Kur'an alemler için ancak bir öğüttür diyor. Halbuki sonu o şekilde, ayetin sonu o şekilde bağlanmıyor. Ne diyor ayetin sonunda? İn huve illa zikrun lil alemin. İn huve illa zikrun lil alemin. Burada kelime kelime açacak olursak, hu zatıyla kaim olan Allah'tır. İlla o zatıyla kaim olandan başkası olmayanı bütün alemler zikreder. Bütün alemler. Kimi zikreder? Allah'ı zikreder. Yoksa Kur'an elbette ki alemlere bir öğüttür. Bu durumda madem ki Kur'an bir zikirse, ki ayetler ayetleri destekler. Burada gökler ve yer bu ikisi arasındakiler Rabbinin zikrini bilmiştir ayeti kerimesini birbiriyle uyumlu olarak birbirini desteklemesi. Ne diyor? Gökler ve yer bu ikisi arasındakiler Rabbinin zikrini bilmiştir. Öyleyse gökler ve yer bu alemler olduğuna göre Allah'tan başka bir ilah daha olmayanı bütün alemler zikreder manasında. Evet.
Şunu şöyle alalım. Ne demişiz bu ayette? Kur'an alemler için ancak bir öğüttür denmektedir. Bunun şöyle açılması daha eftaldir. İlla o zatıyla kaim olandan başkası. Şimdi burayı okumadım manasını. Kur'an alemler için ancak bir öğüttür diyor. Fakat açılış yanlış. Yani o ayetin karşılığı değil. Bu durumda biz de ne diyoruz? Bunun şöyle açılması daha eftaldir. Yani illa o zatıyla kaim olandan başkası olmayanı bütün alemler zikreder. Biz demiyoruz alemler için bir öğüttür, Kur'an yanlış açılmış demiyoruz. Böyle daha güzel açılsa daha iyidir diyoruz manası. Şimdi niçin bu şekilde söylüyoruz, bu şekilde açılsa daha uygundur diyoruz? Çünkü Kur'an insanlara ışık, önlerine bir ışık ve yol göstermek için Allah-u Teala elçileriyle bizim önümüzü kitaplarla aydınlatmıştır. Elçileriyle aydınlatmıştır. Araf suresinin yüz yetmiş ikinci ayeti kerimesinde de biz Allah-u Teala ile ahitleştik. Herkesin ahdi kendisine kader olarak yazıldı. Öyleyse Allah'ın bizim bize göndermiş olduğu kelamı kadimi, Kur'an-ı Kerim'i bize bir öğüt nispetindedir. Bizim kaderimizi değiştirici bir e, haslet taşımamaktadır. Çünkü ne diyor? Bir öğüttür diyor. Niçin öğüt? Çünkü bizimle Araf suresinde ahitleşmiş. Ahdimiz neyse biz kaderimizi dünyada bu şekilde yaşayacağız. Ama bizi dünyaya gönderdiği zaman biz karanlıklar içerisindeyiz. İşte bize kitaplar ve peygamberler gönderiyor önümüzü aydınlatmak için. Mesela İbrahim suresinin birinci ayeti kerimesi herhalde. Ne diyor burada? Bir bakalım bakalım ne diyor. Orayı bir size okuyalım. Efendim. Evet. Şuradan bakalım onu nerede bulacağız onu. Efendim. Yok. İbrahim suresinin birinci ayeti kerimesinde bu Kur'an Rableriniz ile insanları karanlıklardan aydınlığa, yani her şeye galip ve övgüye layık olan Allah'ın yoluna çıkartmak için sana indirdiğimiz bir kitaptır diyor. Öyleyse Allah-u Teala'nın da ahiret aleminde biz ahitleşmişsek bizim kaderimizi değiştirici değil, bir öğüt nispetinde dünyaya geldiğimiz zaman karanlıklar içerisinde olduğumuz için bir öğüt nispetinde bize Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'i göndermiştir.
Ve herkes kendi kaderi içerisinde arzu ve isteğine göre kaderini yazdırmış ve o kader bir daha değişmeyeceğine göre insanlar kendi kaderlerini yaşayacaklardır. Ama Allah-u Teala vazifesini meydana getiriyor. Ne diyor? Sizler karanlıklar içerisindeydiniz. Önünüzü aydınlatmak için peygamberler ve kitaplar gönderdik diyor. İşte Kur'an'da bizim önümüze bir öğüttür. Ahdimize göre Allah'a iyi, iyi bir ahit verenler muti olarak Allah'ın dediği yolda Allah'a vasıl olacak şekilde Allah'ın kelamını yerine getirirler. Efendim, diğerleri de asiler ise sırt çevirir. Onlar da kendi ahitlerini yaşarlar. E bu durumda Kur'an elbette ki bir öğüttür. Demiyoruz yanlış açılma, fakat bu ayetin karşılığı değil. İn huve illa zikrun lil alemin dediği zaman in huve hu zatıyla kaim olan Allah'tan başka bir ilah olmayanı bütün alemler zikreder. Yani Kur'an insanlara bir öğüttür manasında değil de bütün alemler Allah'ı zikreder. Bu da hangi ayeti destekler? Efendim, gökler ve yer bu ikisi arasındakiler Rabbinin zikrini bilmiştir. İşte ne güzel. Burada bağlanıyor. Burada zaten diyoruz ki bu ayette Kur'an alemler için ancak bir öğüttür denmektedir. Bunun şöyle açılması daha eftaldir diyoruz. Yani yanlıştır demiyoruz ama bu ayetin karşılığı değil. Bunun karşılığı şudur. Nedir o? İlla o zatıyla kaim olandan başkası olmayanı bütün alemler zikreder. Rabbimizin hu sıfatıyla, hu sıfatı zatıyla kaim olan, yani kendi kendine var olan manasındadır. İlla ondan başka bir ilah olmayanı alemler zikreder. Bu şu ayeti kerimeyi destekler. Gökler ve yer bu ikisi aralarındakiler Rabbinin zikrini bilmiştir buyurmaktadır.